Arkadaşlar merhaba. Bir hafta 10 gündür video çekemiyorum. Geçen hafta Arife gününden beri rahatsızım. Bende faranjit var. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum ama bademciklerim şişmiş. Dolaptan normalde yazın bile su içmiyorum. Soğuk su olsun, soğuk meyve olsun. Ne içebiliyorum, ne yiyebiliyorum. Bu belki 30-40 senedir böyle. Ama bir şekilde bademciklerim şişmiş. Yanlayak betona bastım. Belki onunla ilgili olabilir. Bugün Cuma, bayramdan sonraki ilk cuma. Biraz alışveriş yapayım istedim. Dün bütün gün evde yattım. İlaç da yeterince yedekte yok. Biliyorsunuz sağlık ocakları, aile hekimleri falan bayramda çalışmadı. Elimde olan imkanlarla işte kekik, zencefil, onları kaynatıp içtim falan. Yarım paket antibiyotik vardı. Onu ikiye bölerekten. Yani böyle böyle biraz daha iyiyim ama sesim kötü. Çünkü boğazlarım gerçekten çok kötü. Yatağa yattığım zaman uzun süre bir şey içmeyince bademciklerim böyle sertleşiyor gibi sanki. Neyse. Yani bir hafta 10 gündür sizlere video çekemememin sebebi rahatsızlığımla ilgili. Şu anda Ata Caddesi'nde dolaşıyorum. Daha doğrusu dolaşıyorum değil. Evde hiçbir şey yok. Gidip marketten sebze falan alayım.
Bu arada geçmiş bayramınız da mübarek olsun. Geçmiş bayramınızı kutluyorum. Yani bir video ile kutlayamadım. Aslında ufak bir video çekmiştim ama onu yükleyemedim. Hepinizin tekrar geçmiş bayramınızı kutluyorum. Esenlik dolu, daha nice sağlıklı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Yeni abone olan arkadaşlarıma da hoş geldin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.